Özellikle bu diz yaralanmalarında en etkili iyileşme yöntemleri neler öneriyorsunuz sporculara?
Şimdi sporcular için eğer menisküs yırtığı varsa aktif spora devam edecek zaten o kardeşimiz. Onun için o menisküs öncelikle dikilmeli, alınmamalı. Alınırsa kireçlenme artacak. Bazı ekoller de var. Menisküsü almazsak kireçlenme artacak diye ekol de var. Ama bizim savunduğumuz ekol daha çoğunlukta menisküs dikilmeli ve dikilmekle bırakılmamalı, bir de kökhücre eklenmeli.
Hı hı.
Veya egzozom eklenmeli o kardeşimize ki bakın dikilmekle siz onu tutuyorsunuz bir yerde ama iyileşmede katkısı kök hücrenin, egzozomun daha iyi.
Oradaki iyileşme sürecini arttırmak adına sanıyorum. Hı hı.
Nöral terapi de eklenmeli ki iyileştirmeyi daha hızlı. Bakın dikilmekle siz onu tutuyorsunuz bir yerde ama iyileşmede katkısı kök hücrenin, egzozomun daha iyi.
Sürecini arttırmak adına sanıyorum. Hı hı.
Nöral terapi de eklenmeli ki iyileştirmeyi daha hızlandırmalısınız ve ilerideki hayatında bir yerinden daha yırtarsa dikseniz de dikiş tutmayabiliyor. O yüzden kardeşlerimiz de dikkat etsinler, menisküslerini yırtmasınlar, yırtıldıklarında da sadece diktirerek bırakmasınlar, mutlaka kökhücre gibi yenileyici unsurları ekletsinler dizlerine.